Herkese merhabalar arkadaşlar. Benim Emir, bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız ama ben geri kalanından oynuyorum. Colette çıktı şimdi. Şimdilik Colette çıktı. Kaç haftadır, kaç aydır karakter çıkmadı, şimdi Colette çıktı. Bayağı sevindim. Şimdi biraz bir maç atalım. Colette'i 10 rütbe yapalım mı? Şu yıldız puanlarımız çoğalsın be. Şöyle dükkanında böyle bir şeyler gelmiş. <laughs> Oğlum Mr. P'nin şeyi niye böyle lan? 8 tane. Bir tane almak için kalmış. Hem bu arada 16 saat 7 dakika sonra bu Hermax geliyor. Hermax. Max Max. Ne biçim isim lan bu? Neyse bir süper, neyse. Supercell diyecektim de. Boş ver. Allah'ım sana bin kere şükürler olsun da. Arkadaşlar biz şey yaptık. En sonunda korku binasına gittik. Onu hemen izleyin. Link yaptım zaten. Başlıkta link var. Çok güzel izlendi bence. 20, 23 hatırlamıyorum ama kaç görüntülüm olduğunu. 20'lerdeydi en son. Neyse, telif yiyeceğiz. <laughs> Kulübe girme. <laughs> Kulüpte bir YouTuber'ın adı yazıyor da girmeyelim. En son ben yazmıştım. Bekleyin, benim kulübüme girin, tamam mı? Özgün ve Atakan'a girin. Ben sizi davet ederim. Bana Colette çıktı, iyi oldu. Çok güzel ya, Colette çıktı. Ben hemen gitmişim, profilimi değiştirmişim. Colette yapmışım. İşte ablam Colette çıkartmış. Yani ben çıkartmadım, ablam çıkartmış. Güzel ya, ablam Colette seviyor ama ablamda da Amber var. Şimdi Colette çıkarma taktiğim desem 6 yazdı dedim. Ya, Edgar'ın kesin yıldız güçleri çıkacak dedim. Baktım çıkmadı lan. Lan dedim ne? Oha lan. Ondan sonra Colette çıktı. Dedem geldi. Dedemin yanına bağırdım. Biliyor musun, dedemin yanına. <laughs> Oğlum koca başlı koca koca adam dedi. Ne yapıyor?
Ne yapıyorsun dedi. Niye bağırıyorsun dedi. <laughs> Niye bağırıyorsun dedi.
¡Vámonos!
Ben önerim karakter çıktı. Neyse biz bu maç atalım. Hemen şey yapmayalım. Hadi gidiyoruz. Başla. Şarjımız kaç? Boş ver. Ben de bilmiyorum şimdi maç. Ama internet birazcık burada çekmiyor çünkü odamdayım. Niye internet çeksin ki?
This is so cool! That's a keeper.
Lan. Dur dur dur. Kapışıyoruz. <laughs> Ablamla vs Allah internet gitti aga. Tamam neyse. Hadi Supercell lütfen internet getir hadi. Hayır. Hayır. Ay kendi kendine emoji vermiyor da. Ne lan? Oğlum bırak beni. İnternet sıkıntısı. Hayır ben mobil veri açıyorum aga. Mobil veri açayım da. Şey mi? Grip gel lan. Kaç kaç kaç. Aga internet senin gibi internet yok hayatta biliyor musun? Bu ne lan, Griff'in paraları havada uçuyor. Canım kaç lan benim? Hiçbir şey yapamıyorum. Ah yemedim. Çok mutluydu yemem öyle. Al seni yiyip diyeceğim de. Neyse internet gitti. Olsun eğlenceliydi. Belki bugün video çekebilirim. Akşam video çekebilirim. Hadi.